Merhaba arkadaşlar. Bugün benim doğum günüm. Çok mutluyum.
Evet, bugün Elif'in doğum günü ama Doruk, annem, ablanın üflemesi gerekiyor.
Doruk!
Niye üfledin?
Ben daha dilek tutacaktım.
Evet.
Dilek tut. Ama.
Dilek tutacaktı abla, üfleyecekti. Tamam mı?
Tamam anne.
Dur, Elif'in doğum günü bugün. Küçük bir pasta aldık Elif'e. Doğum gününü kutlayacağız.
Bak burada da TV var.
Elini çek anneciğim, elini yakacaktım. Evet, şimdi Elif bir dilek tutacak. Tamam mı annem?
Evet.
Sonra da doğum günü pastasını üfleyecek. <laughs> Evet. Kaç yaşını bitirdin Elif sen?
Anne mum o kadar büyük. 5 yaşını bitirdim, 6 yaşına gireceğim.
Evet, 6 yaşında Elif. Evet. Haydi bakalım, şimdi dilek tutuyorsun. Evet, aferin, alkış. Alkış yap Doruk sen de.
Hemen yiyeceğim
Doruk sen de alkış yap. Bir tane mi yapıyorsun? <laughs> Ablaya bir tane mi alkış yapıyorsun? Ha? Üflemesen annem daha iyi olacak. Elin yanar.
Abi.
Evet, son kez bir kez daha üfleyelim. Tamam mı?
Tamam.
Oo, elim yandı benim de. Heh, tamam. Şimdi Elif, Doruk üfleme. Doruk üfleme. Evet, iyi ki doğdun Elif diyecektim ki diyemedim. Elif üfledi.
Anne dedim hemen yiyeceğim başladım.
Evet.
Anne şunlar ne?
Ne anne?
Emme kırıntısı mı şunlar?
Bilmiyorum ki onlar ne acaba? Tadına bakınca öğreneceğiz, tamam mı?
Onu yiyeceğim.
Tamam mı anne?
Anne bunları çıkartalım mı?
Evet, şimdi Doruk'un hediyesi neydi?
1, 2, 3, 4, 5.
Doruk'un hediyesi? Doruk'a hediye aldık.
Hemen getireyim ben anne.
Dur. Bir dakika dur, sen Doruk'unkini getir. Doruk da seninkini getirsin.
Benim yok mu?
Doruk da seninkini getirecek. Bekle Doruk, sen bekle, daha ben sana vermedim.
Ablamın yerde.
Ben sana söyleyeceğim, gel sen buraya.
Ablamın yerde.
Ben sana söyleyeceğim, sen gel. Burada anneciğim, sen nereye gittin?
Ama hemen getireyim.
Doruk sen buraya gel. Doruk sen buraya gel.
Ablamın hediyesi nerede?
Tamam gel. Ablan sana hediyeni verecek.
Dur, al Doruk. Sen ne diyen? Ben açabilir miyim Doruk?
Ben açacağım.
Hayır, açmayacağız. Açınca onu şey yapacağız. Tekrar video çekeceğiz, tamam mı anne?
Onu başka bir gün açacağız.
Evet, açacağız ve yaparken onu video çekeceğiz.
Benimkini bir gün.
Göster şimdi arkadaşlara şimdi o hediyeni.
Bakın.
Ne aldık sana?
Süpermen puzzle'ı.
Süpermen puzzle'ı. Evet, Doruk puzzle yapmayı çok seviyor.
Bütün puzzle'larını yapabiliyor ve yeni puzzle almak istedi.
Hem bizim 4 tane puzzle'ımız vardı. O 4 puzzle'ı yaptık. Artık ezberledik. Annem de bize yeni puzzle aldı bugün.
Evet, Doruk'un en sevdiği puzzle'lardan.
Bu saat. Bunda iki tane puzzle.
Anne ben kendi hediyemi bugün mü açacağım?
Evet, iki tane puzzle var. Şimdi Doruk da ablasının hediyesini getirecek şimdi. Evet, Doruk da ablasının hediyesini getirdi.
Ya bu açıyorum.
İçinde bir tane var.
Aç bakalım içinde ne var.
<laughs> Ne var ya bunun içinde? 10 tane poşete sarmışlar. Hemen açmak istiyorum.
Aç bakalım ne var. Dikkat edelim pastaya. Heh.
Tamam. Açıldı.
Ne çıkacak? Göster.
<laughs> Bu ne?
Yuppi!
Diş fırça!
<laughs> Neymiş bir göster bakalım arkadaşlara.
Arkadaşlar benim çok istediğim bir tane diş fırça. Dişim çıkınca annem alacaktı. Alacağım demişti, söz vermişti, aldı.
Evet. Nasıl bir diş fırçası peki bu?
Elektrikli ama dişini fırçalarken yapmıyorsun.
Dönüyor, değil mi?
Dönüyor ama yine de dişini fırçalarken elektriğe takmıyorsun. Sadece bir saat şarj oluyor.
Şarj oluyor. Evet.
Şarj olunca da işte yapıyor dişini.
Evet.
Anne açabilir miyim?
Elif çok istiyordu onu almayı. Elif'e elektrikli diş fırçası aldık.
Anne açabilir miyim?
Aldık. Evet. Şimdi önce pastamızı yiyelim. Sonra onların açılışını video çekeriz.
Çekelim.
Tamam mı?
Açalım, açalım.
Tamam.
Evet. Arkadaşlara gösteririz onları da. Tamam.
Ben bunu çok istemiştim hem de.
Evet. Hadi bakalım şimdi.
Ben de bunu çok istedim.
Evet.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın. Yandaki tuşa tıklamayı unutmayın.
Ne yapıyorsun Doruk?
<laughs> Yandaki tuşa tıklamayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.
Bye.